Şimdiki aklınız olsaydı ne yapardınız?
Üniversiteyi yarım bırakmazdım. Ee, Başka neler yapardım? Hmm, kocayı daha erken boşardım. <laughs>
Neden? Neden?
Çünkü koca insana bir engel.
Okula gider okurdum okur. İş sahibi, zeka sahibi oldum zeka.
Okuma yazmanız var mı?
Yok, parmak basmadan kurtulurduk, imza atardık.
Kaç yaşındasın amcacığım?
Ben doksan dört yaşındayım.
doksan dört yaşında maşallah.
Bugünün böyle olacağını kimse bilmezdi. Zaman böyle gösteriyor işte.
Vallahi abicim şimdiki aklım olsaydı evlenmezdim.
Neden?
Yani hayat şartları olsun, geçim şartları olsun çok sıkıntılı. Şimdi Vallahi on sekiz yaşında şimdiki aklım olsaydı vallahi kaçar giderdim, burada durmazdım.
Başka neler yapardınız on sekiz yaşında? Ah bu Nereye giderdiniz?
Avrupa'ya giderdim vallahi abi.
Ne, neden Avrupa'ya giderdiniz?
Ya oranın yaşam şartları daha güzel, hayatı daha güzel, geçim sıkıntısı yok. Ne bileyim.
Hanım duymasın bunu.
Vallahi abi orada bakıyor zaten, duyarsa sıkıntı olacak.